Bireysel aboneler 10 kW, ticari aboneler 1000 kW, tarımsal aboneler 1000 kW kurulu güce kadar güneş enerji santrali kurabilir, kendi elektriğini üretebilir ve fazlaya dair üretimlerini şebekeye satarak gelir elde edebilirler. Ön keşif yaparak uzman kadromuzla güneş enerji santralinizi planlıyoruz. Başvuru dosyanızı hazırlıyor, çağrı mektubunuzu çıkartıyoruz. Dağıtım bağlantı anlaşmanızı yapıyoruz. Ürün tedariklerini yaparak montaja geçiyoruz. Daha sonra ön ve geçici kabul işlemlerinizi yapıyoruz. Sistem bağlantı anlaşmanızı yaparak işi sonlandırıyoruz. Güneş enerji santralinizin bütün işlemleri bitti. Hayırlı olsun. Bütün bu işlemleri sizin için yapıyoruz. Siz arkanıza yaslanın, güneşin keyfini, kazancınızın tadını çıkarın. Ek hizmetlerimize gelince 240 kW üzeri güneş enerji santralinize yatırım teşvik belgesi çıkartıyoruz. Böylece %18 KDV ödemiyorsunuz. Ayrıca farklı finansal çözümler sunuyoruz.